Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kardeş okulumuz Diyarbakır Kayapınar Ertuğrul Gazi İmam Hatip Ortaokulu'nun kıymetli idarecileri, öğretmenleri, öğrencileri ve velileri. altı Şubat'ta büyük bir felaket yaşadık. Yozgat Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin öğrencilerinin, idarecilerinin, öğretmenlerinin ve velilerinin gönülden selamlarını, gönülden geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. Depremle başlayan bu kardeşliğimizin uzun yıllar devam edeceğini umut ediyorum. İnşallah sizleri de okulumuzda, Yozgat'ımızda ağırlamaktan şeref duyarız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ülkemizde büyük bir felaket yaşadık Şubat ayında. Ay olarak en kısa ama en zor ayımız geçti. Gönlümüz, kalbimiz sizlerle beraber. Rabbim bir daha böyle acılar göstermesin. Her zaman yanınızdayız.
Yozgat'tan selamlar. Diyarbakır'daki kardeş okulumuza yaşadıkları afetten dolayı geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Dualarımız ve desteklerimizle her zaman yanınızdayız.
Yozgat İmam Hatip Anadolu Ortaokulu'na altı A öğrencisiyim. Ee, Müslüman bir binanın tuğlaları gibidir. Ee, birbirini destekler. Biz de elimizden geldiğince sizi desteklemeye çalışıyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Her zaman dualarımızdasınız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Müslümanlar Müslümanların kardeşidir. Siz de bizim kardeşimizsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bu olay hepimizi çok üzdü ama unutmayın, biz buradayız.
Depremde hayatını kaybeden şehitlerimize Allah rahmet eylesin.